Günaydın herkese. <laughs> Evet.
Günaydın.
Size kahvaltı hazırlıyor Rabia.
Blok, blok.
Hı hı. Şaşırdınız değil mi?
Evet, ben de <laughs> yanında açınca. Video mu çekiyorsun?
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba Çınar.
Merhaba.
Rabia merhaba.
Merhaba.
Sen de kahvaltı hazırlıyordun. Niye hazırlamıyorsun?
Ben yoruldum. Oturasım geldi.
Ha, yorulduğun için oturasın geldi.
Hı hı. Ben video izliyordum.
Bakalım ne videosu izliyor. Hmm.
Şimdi içine giriyoruz. Dünyadaki şimşekler buradakilerin yanında küçük bir kıvılcım gibi kalır. En güvenli yolu uzaktan.
Arkadaşlar biz şimdi Erşan Mama bakkala gideceğiz. Erşan Mama ne alacaksın?
Bir şeyler alacağım.
Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar biz şimdi aldık. Ben sakız aldım. Şimdi eve gidiyoruz. Şimdi bir de açtım arkadaşlar. Erşan Mama açtı.
Ver bana.
Aa, bunu ay şey yapmışlar. İçine yapıştırmışlar.
Şimdi Rabia'ya bir yeni bir video çekeceğiz. Ve o videonun hazırlanmasını yapıyoruz Rabişim'le beraber, değil mi Rabiş?
Bir video.
Evet, sürpriz video. Ama muhakkak arkadaşlarım şu anda o videoyu izleyecektir, değil mi?
Yani.
Evet.
Ama şu an
Şimdi buralarda bir yerde böyle ya burada ya da şurada bir kart olması gerekiyor. Bu yerden ikisinden birinde, değil mi Rabişim?
evet.
O kartlarda Rabia'nın videosuna ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar biz yeni göndereceğimiz videomuzu çektik.
Evet, videoda.
Ben biraz yoruldum yani. Nasıl söyleyeyim?
Daha bitmedi.
Yoruldum biraz.
Daha birkaç tane daha çekmemiz lazım.
Evet, soru cevap çekeceğiz bugün.
Evet, soru cevap. Ondan sonra başka?
Vlogumuz var bu video.
Evet, zaten çekiyoruz vlog.
<laughs> Bir de e, şey kıyafetlerimi gösterdim. Onlar var. Başka bir şey çekecek miyiz bugün? Yani de yeter. Üç uzun.
Yeterli zaten tatilde olduğumuz için.
Evet, bol bol çekeriz arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şu an Elçin ablam bana göstermeli e, montajını yaparken ben de şu an yeni izliyorum. Arkadaşlar şimdi e, ne yapacaktık? Soru cevap videosu için.
Soru cevap videosu için hazırlandı Rabia.
Evet, hazırlandım. Saçlarımı yaptım üstümü.
Şimdi soru cevap videosuna geçeceğiz biraz sonra. Onu çekeceğiz.
Saçlarımı yaptım, üstümü değiştirdim. Çok heyecanlıyım.
Bakalım.
Bakalım ne olacak. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, zilleri açmayı unutmuyoruz. Hatırlatırım bu arada bu videoya bir beş yüz like gelirse Roblox videosu çekiyoruz.
beş yüz.
Görüşürüz.
Yaklaşık bayağı bir dakika çektik biz Rabia'nın videosunu. yirmi yedi dakika boyunca, ay gözükmüyor. yirmi yedi dakika boyunca Rabia videonu çekmişiz ve onun editlemesi var. Ben editleyeceğim biliyorsun değil mi?
Ben editliyorum.
Sana bir şey diyeceğim. Bugün kimin doğum günü?
Dedemin doğum günü. <gasps> Video çekelim mi?
Zaten vlogdayız ya aşkım.
Arkadaşlar videonun içine gireceğim.
Evet, dedesinin doğum gününü kutlayacağız bugün.
Evet arkadaşlar.
Halasının gelmesini bekliyoruz. Yani annemin.
Halamın gelmesini bekliyorum. Ben çok heyecanlıyım.
Aa, Rabia.
Ne
Dedemin doğum gününe gidiyorsunuz.
Dedenin yetmişini kutluyor.
<laughs> Halası selam verir misin Rabia'nın arkadaşlarına? Evet, hadi çok heyecanlı.
Bu arada yarın Rabia benim güzellik merkezime gelip tırnaklarını yaptıracak.
Oo, hadi bakalım. Çok heyecanlı dede.
İyi ki doğdun.
Doğdun dede, iyi ki doğdun dede, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki yıllar sana.
Bunlar dede diyor. İşin hayırlı olsun.
Evet.
Ve
Güner Hanım, e, şeyinizi alabilir miyiz, düşüncenizi Rabia?
Ben çok mutluyum, çok güzel.
Hmm, teşekkür ederiz.
E, Rabia'nın arkadaşlarına ne demek istersin?
Ben de çok mutluyum. Ne demek isterim? Rabia'nın arkadaşları Rabia gibi çok güzeldir. Lütfen siz de abone olun. Abone olun. Rabia'nın babaannesi.
<laughs> Halası?
Sen...
Ben de Rabia'nın halası olurum.
Evet, sen ne düşünüyorsun halası?
Rabia için mi?
Evet.
Rabia benim çiçeklerim prensesidir.
Benimki güzeldi.
Fıstığım, abone olun.
<laughs> Anneannem beni böyle giydirdi. Sıra Rabia'da.
Ben giymiyorum ki.
Rabia'ya çakıyorum zaten.
<laughs> Bu ne?
<laughs>
Arkadaşlar videom yanında yayında gördüğünüz gibi şu an biz izliyoruz, çok heyecanlandım. Arkadaşlar Erçen'e başlatıyoruz diyeceğim. Çekiyorum. Yani tekrar böyle birkaç tur daha sonrasını. Arkadaşlar Elçin ablamla PlayStation oynayacağız.
Şimdi ben Trabzonspor'u Galatasaray'ı seçiyor.
E, evet ben de kendiminkini seçiyorum arkadaşlar.
Benim içimde tabii ki de Galatasaray var ama Trabzonlu olduğum için Trabzonspor'u seçtim şu an.
Ben Galat... Elçin abla hangi formalarını istiyorsun?
Bu.
Bu forması.
Evet.
X.
Sarı kırmızı en büyük cimbom.
Elçin abla göstersin. Arkadaşlar bu kadro benim. Bu da Elçin ablamın. Ay başla.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar bir sıfır Elçin ablam yeniyor. Rabia'nın tepkisi.
Evet, Rabia yatmaya hazırlanıyor.
Arkadaşlar evet yatacağım şimdi. Saçlarımı açacağız. Açamıyorum, açamıyorum.
Açabilirim.
Arkadaşlar saçımı açtım. Komik topuzum bakın. Yeni model bunlar. <laughs> Anne çok güzel oldu ya.
Evet, hadi yatıyoruz.
Hadi gidelim ya. Elçin ablamla beraber yatacağımız için abimin yatağına geldik. Gel Elçin. İyi geceler arkadaşlar. Ay iyi geceler.
<laughs> Evet, yatalım hadi. Ay ben niye bu kadar büyük gözüküyorum?
Çünkü büyüksün de ondan.
<laughs> Hayır, o kadar büyük değilim. Sivitim çok büyük oldu yani çok.
Altında da forma var arkadaşlar.
Evet, üşüyorum çünkü ben birazcık. Ben şunu şöyle yapalım. Ben birazcık üşüdüğüm için altıma forma giydim.
O da şey forması.
<laughs> Galatasaray forması.
Arkadaşlar dünden önceki günden beri forması üstünde.
Şimdi sen bana pis mi demeye çalışıyorsun?
Hayır da yani ne var hep böyle üstünde otur.
Çünkü üşüyorum. Ben çok üşüyen bir insan. Bir de ilaç kullandığım için üşüyorum. Şunu da söylemek istedim. Dudağımda sanki parlatıcı varmış ve parlatıcı her yere sürmüşüm gibi duruyor ama.
<laughs> Krem
Parlatıcı sürmedim. O krem. Dudak kremi. Yani nemlendirici.
dudağı çatladığı için dudak şey kremi sürüyor.
Evet. İyi geceler.
İyi geceler tekrar.
Arkadaşlar günaydın. Rabia şimdi uyuyor. Ben kalktım. Şimdi Rabia'nın kalkmasını bekleyeceğim.
Rabia kalkmış ve burada yatıyor arkadaşlar. <laughs> Gerçekten uyuyor şu anda. Kalk kız. Rabişim. Prenses. Aa. <laughs> Çok mutsuz kalktım.
Gıdıklamıyorum, gıdıkla.
Aa, gıdıkla mı? Aa, gıdıklanmıyorsun ha gerçekten. <laughs> Neden bu kadar mutsuzsun Rabia? <laughs> Hadi günaydın, kalk artık.
Günaydın arkadaşlar, nasılsınız?
Aa, kaçtı.
Arkadaşlar Elçin ablamla beraber birazcık dışarı çıktık. Hava alıyoruz, dolaşıyoruz. Arkadaşlar biz Survivor izliyoruz. Siz hangi takımı tutuyorsunuz? Mavi mi, kırmızı mı? Bu arada videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.